Gazi Osman Paşa'da yirmi beş yıllık kuyumcu tüm mahallenin güvenini kazandı. Ona güvenenler altınlarını emanet etti. Sipariş ettikleri altınlar gelmeden paralarını bile verdiler. dört yüz milyon liralık vurgun yaptığı iddia edilen o kuyumcu kayıplara karıştı. Paralarını kaptıranlar polisin yolunu tuttu, şikayetçi oldu.
Toplam yüz kırk grama yakın Hint kolyesi falan sipariş vermiştim. Parası da vermiştim.
iki yüz on dört gramım var onun yanında. sekiz yüz elli milyar gibi bir şey.
Ortada ne verdikleri altınlar, ne paralar, ne de kuyumcu vardı. dört yüz milyonluk vurgun yapıp kayıplara karıştı.
Yazık günah, yetmiş bin lira param verdi, hatta kırk beş bin lira da cumartesi verecektim. İyi ki de vermemişim.
Olay Gazi Osman Paşa'da yaşandı.
Çocuğum onun yanında çırak çalışıyordu.
yirmi beş yıllık kuyumcuydu. Mahallede herkes onu tanıyor, güveniyordu. Bu yüzden de altınları ondan alıyorlardı.
Güvendik, bilezik siparişi vereceğim diye söyledi. İki haftadır bileklik gelecek gelecek.
Ama bu kez aldıklarına bin pişman oldular. Çünkü o kuyumcu dolandırıcıydı. Arkadaşı, komşusu, ona güvenen kim varsa herkesi dolandırdı. Kuyumcu her şeyi planlamıştı, planını adım adım uyguladı. En son üç gün önce kardeşiyle geldi dükkana, içeride ne varsa topladı. Sonra da araca binip buradan uzaklaştı. Onlarca mağdur dolandırıldıklarını günlerce açılmayan kepenk ve telefonları sonrası fark etti. Bizler de şimdi ortadan kaybolan kuyumcuyu arayacağız.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hatta sattığı altınların bazıları da sahte çıktı.
Bunu tak şimdilik dedi. Gittim şimdi baktırdım işte sabah sahteymiş. Suya batırılmış.
Mağdurlar soluğu karakolda aldı. Dolandırıcılıkla suçlanan kuyumcu yakalandı, gözaltına alındı, adliyeye sevk edildi.